Hiper tayfam, Hiper Zeka'ya hoş geldin. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Ne yapıyoruz seninle birlikte? Hiper Zeka'dan çıkan beşinci sınıf tüm dersler beşli denemenin sosyal bilgiler dersinin dördüncü denemesini çözeceğiz. Diğer dersler çok, yani diğer denemeler çok hızlı çözdük. Kolaydı sorular. Yine aynısını yapacağız. Yine hızlı bir şekilde halledeceğiz. Arkana yaslanıyorsun. Açıklama kısmında bu denemeyi satın alabileceğin linkler bulacaksın. Bize abone olmayı unutmuyorsun. O zaman ne yapıyoruz? Başlayalım mı? Her şey yolunda mı? Ya çayımın dibinde çok az kalama. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Hadi başlayalım o zaman birinci soruyla. Evet, bir tane görsel vermiş. Verilen bilgilere göre, verilen bilgi görseline göre Darüşşafaka ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir demiş Darüşşafaka ile ilgili. Maddi imkanları yeterli çocuklara demiş. Yeterli değil, yetersiz çocuklara. Onun için ben bunu elerim kafadan. Ee, annesi ya da babası hayatta olmayan, maddi olanağı olmayan çocuklara eğitim veriyor demiş. Bak, annesi ya da babası hayatta olmayan, maddi olanakları yetersiz öğrencilere yüz altmış yıldır eğitim imkanı veren Darüşşafaka depremzedelere çocuklar için kontenjan açtı demiş. Doğrudu. Ee, on birdeki çocuklar için iki yüz kişilik kontenjan oluşturmuş demiş. Ee, burada e, yüz kişilik daha kontenjan oluşturmuş e, diyor. Bakalım. E, yirmi bir Mayıs'ta düzenlenebilecek, katılabilecek demiş. E, iki yüz kişilik kontenjan oluşturmuş toplamda. Bu sene depremde etkilenen on birdeki çocuklar için yüz kişilik daha kontenjan oluşturuldu. İkametgahı bu illerde olan kalsın. Depremde etkilenen illerdeki beşinci sınıf öğrencileri için sınav düzenlenecektir demiş. dördüncü sınıf öğrencileri için düzenleniyor bir kere. Ondan sonracığıma şu da yanlış. Burada yüz kişilik kontenjan daha oluşturmuş ama ilk kontenjana ne kadardır onu bilmiyoruz. Onun için burada sadece şuna ulaşabiliriz. O da burada vurguladığı için B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik ikinci soruya. Buna göre aşağıdaki hangisi farklı rolleri olan bir kişinin sahip olduğu benzer haklara örnek e, değildir demiş. Ailesinden harçlık alan bir çocuğun torun olarak dedesinden harçlık alması demiş. E, tabi burada e, ya torun rolünde ailesinin de harçlık alıyor. Bir öğrencinin sınıf arkadaşlarıyla oyun oynarken ders çıkışı mahallede arkadaşlarıyla da oyun oynaması. Oyun oynamak benzer e, haklara, farklı rol benzer hak. Mesela burada evlat, torun, farklı rol, harçlık almak benzer hak. Aynı durum burada da geçerli. İzzet'in arkadaşlarına deney yaparken yardım etmesi, evde annesine ev işlerine yardım etmesi. E, farklı roller yardımlaşma olabilir. Okul kurallarına uymaya özen gösteren Sena'nın evde kişisel temizliğine önem vermesi. Yani okul kurallarına uymak ile e, kişisel temizliğe önem vermek aynı şey değil. Dolayısıyla D seçeneği yanlıştır ve sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik üçüncü soruya. Verilen bilgilere göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz demiş. Nevruz Bayramı'nın baharın gelişi temsil etmesi, yer sofrası, yaprak sarması, tandır ekmeği, gelin için bohça hazırlanması, gelinin ellerine kına yakılması ve beş taş oyunu Azerbaycan ile ülkemizin benzer kültürel özelliklerindendir. Azerbaycan'da Nevruz Bayramı'nda seminenin hazırlanması, bir tatlı türü olan şekerbura gibi kültürel öğeler ise ülkemizde farklılık gösteren kültürel özelliklerden demiş.
Burada benzer ve farklı özellikler var. Bak burada çünkü e, her iki kültürde ortak olan nokta var. E, burada farklılık gösteren kültürel özellikler tatlı türün şekerbura var. E, bunlar farklı, tatlı yapıyorlarmış demek ki. Nevruz'un baharın gelişini temsil etmesi her iki kültürün benzer bir yönüdür. Doğru. Her ikisinde de Nevruz kutlanıyor. Semeni ve Şekerbura Azerbaycan'ın kültürel öğeleri arasında yer almakta. Doğru. Kültürel toplumlar arasında ön yargıların ortadan kalkmasına destek olmakta demiş. Şimdi baktığımız zaman e, ön yargıları ortadan kaldırıyor mu e, kültür? Yani ön yargıların iyi yaklaşırsan kaldırır ama burada ön yargıları kaldırdığına yönelik ya da azalttığına, artırdığına yönelik bir bilgi vermediği için D seçeneği yanlıştır ve sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik dördüncü soruya. Buna göre orman yangınları ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Beşeri faaliyetler doğal çevre üzerinde büyük etkiler yaratarak bazı değişimler ortaya çıkartabilir. Örneğin orman yangınlarına insanların dikkatsizliği, güvenlik tedbiri almadan ateş yakılması, yakılan ateşlerin söndürülmeden bırakılması veya sönmemiş sigara izmariti neden olabilir. Orman yangınları, kuraklık, bitki ve hayvan çeşitliliğinin azalması, toprağın verimsizleşmesi gibi bir takım olumsuz değişimlere yol açabilir. Dolayısıyla ormanların verimsizleşmesi ve bitki örtüsünün yok olması doğal çevrede bir takım değişikliklere neden olabilir. Doğru. Dikkatsizlik, sigara izmariti gibi beşeri faaliyetler orman yangınlarına yol açabilir. Burada zaten direkt vurgulanmıştır. Ee, nerede? Mesela e, ne diyor burada? Sigara izmariti neden olabilir demiş. Sönmemiş sigara izmariti. Onun için iki ile alırız. Bitkilerin yok olması ve kuraklık gibi olumsuz değişimlere neden olabilir. Son cümlede vurgulamış zaten orman yangınlarının sonuçlarından bazılarıdır. Onun için D bir, iki, üçe ulaşabiliriz ve sorumuzun da doğru cevabı olacaktır. Geldik beşinci soruya. Metinde göreceli konum hakkında bilgi veren ilimiz aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada baktığımız zaman haritadan eğer dilsiz harita bilgin varsa direkt kafadan bulursun. Mesela ben buldum. Burada ülkemizin yüz ölçüm olarak en büyük ili olan Konya'yı vermiş. D seçeneği sorumuzun bir kere doğru cevabıdır. Ee, baktığımız zaman Tuz Gölü Beyşehir Gölü'ne komşu olması, dünyanın nazar boncuğu olarak adlandırılan e, Mekke kraterine sahip olması, Toros Dağları'nın belli bir kısmında yine il sınırında bulunması, burada e, Obruk Platosu isminin e, Obruk Platosu, Cihanbeyli Platosu gibi anahtar kavramı Konya'ya gidebilirsin. Hakkında bilgi verilen ilin yani Konya'nın göreceli konum özelliklerinin hangisine değinilmiştir e, demiş. Baktığımız zaman farklı yeryüzü şekillerine sahip olmasından önemli bir etkendir. Büyük bir kısmı ova, plato demiş. Ova, plato, obruk, ondan sonra göl, bunların hepsi yeryüzü şekilleridir. Dolayısıyla A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Ama göl dediği için Eğer su kaynakları deseydi yanlış olurdu. O yani çift cevabı olurdu ama burada ulaşımla ilgili bir bilgi yok. Komşu kime komşu olduğuna yönelik bir bilgi yok. Yeraltı kaynaklarıyla ilgili bir bilgi yok. Bak burada eğer farklı illerin ismini haritada verseydi yine soru yanlış olabilirdi. Ama burada sadece dağ, ova, plato dediği için yeryüzü şekilleri diyebiliriz. Yedinci soruya geldik. Bursa'da yaşayan Derya hangi ekonomik faaliyet alanı hakkında bilgi vermiştir? Merhaba ben Derya. Bursa'da yaşıyorum. Geçimimi ipek böcekçiliği faaliyetleriyle sağlamaktayım. İpek böcekçiliği tek besin maddesi olarak tut yapraklarıyla beslenerek büyümekte. İpek böceğinin koza örmesi, kozadan ipek iplikler elde edilmesi ve bu iplikleri ipek dokumalar e, üretmekteyim. Ürettiğim ipek dokumalarla hem aileme hem de ülke ekonomisine katkı bulunmaktayım demiş. Ha, tarım, hayvancılık, balıkçılık, ormancılık bunların hepsi birincil ekonomik faaliyet alanıdır. Onun için A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Afet risklerinin ilgili olduğu doğal afet eşleştirmesi aş- aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kalitesiz malzemeler kullanarak yüksek katlı binalar inşa etmek bir B olacak bir kere. A demiş, C demiş, C demiş. Dere yataklarının yerleşimi aşmak seli tetikler, etkisini arttırır. iki A olacak. Ağaçları keserek bitki örtüsünü yok etmek de erozyonu hızlandıracağı için B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik dokuzuncu soruya. Verilen dörtlü milli bağımsızlık sembollerimizin hangisi vurgulanmıştır? Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günlerde olmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Burada dalgalanmak eşittir bayrak. Arif Nihat Asya'nın e, ruhu şad olsun Bayrak adlı şiirinden alındığı için C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Buna göre teknolojik gelişmelerin toplumsal hayata etki ettiği alanların doğru eşleştirmesi aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir demiş. Cep telefonu uzun süre konuşan birçok kişinin kulağında ağrı oluşması, duyma kaybı oluşması eşittir e, nedir? Bir dakika. Evet, cep telefonu dediği için bir iletişim olacak bir kere. Sinema gibi teknolojik altyapı gerektiren bir sektör için kamera sistemlerinin geliştirilmesi. Sinema bizim için nedir? Kültürdür. Uçak ve hızlı tren gibi araçların insanların bir yerden başka bir yere seyahat etme süresini kısaltması da ulaşım olacağı için D seçeneği bir, iki, üç sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Burada alan ilişkilenmesi olmuş. Ben şey sandım. Sağlık işte e, sağlığa etkisi, iletişim etkisi falan filan da biri onun için kulağı ağrıdı o zaman sağlık diye düşündüm bir an. Ama burada ilişkilendirme, iletişim, kültür, ulaşım şeklinde olacaktır. Sevgili beşinci sınıf öğrencim, beşli deneme açıklama kısmındaki linklerden satın alabilirsin. Bizleri sosyal medyadan takip etmeyi unutmuyorsun. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsun. Biz görüşünceye dek ne yapacaksın biliyor musun? Kendine çok dikkatli bakacaksın. Yemeğini yiyeceksin, e, iyice uykunu alacaksın, derslerine iyi çalışacaksın. Çünkü seninle altıncı sınıfta da biz beraber olacağız. Tamam mı Canikom? O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşürüz. Biz görüşünceye dek kendine iyi bak.